Stil, moda, seyahat ve hayata dair pek de her yerde dinleyemeyeceğiniz konuklarımla sohbet ediyoruz. Ben Ceylan Atınç. Maximize Black sponsorluğunda Bunu Bi Konuşalım başlıyor. Herkese merhaba. Bunu Bi Konuşalım da bugün makyaj konuşacağız. <laughs> Ve çok sevdiğim bir konuğum var. Yılların ustası, makyaj sanatçısı Ali Rıza Özdemir bizimle beraber. Hoş geldin Ali'ciğim.
Hoş bulduk Ceylan.
Ali ile yirmi beş yıldır bu sektördesin.
yirmi beş yıl. Rahat.
Ali ile rahat yirmi yılımız var ve hatta şunu çok net hatırlıyorum. Ali ile ilk kapağımızı beraber çektik. O zaman ben çok heyecanlıydım. Ali de çok heyecanlıydı. Ben kırmızı ruj çizeceğim dedi. Tamam dedi. <laughs> Ama elleri titriyordu. Yine de muhteşem bir dudak çizmiştin. Hiç unutmuyorum.
Teşekkür ederim.
Ali, o günden bugüne bu heyecanın değişti mi? yirmi yılda, yirmi beş yılda senin için neler değişti?
Aslında heyecan hiç değişmedi. Yani o değişmez zaten. O ilelebet devam edecek bir şey. Çünkü heyecanın varsa zaten çok iyi yaratabiliyorsun. Heyecanın varsa çok daha başka bakabiliyorsun. Çünkü sürekli büyük bir heyecanla değişen bir sektör. Yeni ürünler, yeni fikirler, yeni alternatiflerle karşımıza çıkıyor ve kendi içerisinde de çok güzel yeni var olanlar da kendini renove edebiliyor. Aynı heyecana sen de kaptırıyorsun kendini. O yüzden o, o noktada değişen hiçbir şey yok. Ama sektör tabii ki çok büyüdü, çok değişti. Her daim yeni şeyler geliyor. Ama mutlu olduğum tek bir şey var. Benim asıl sevdiğim şey hiç değişmiyor, değişmeyecek de. Benden sonra da böyle devam edecek dünyada glam. Bu her zaman var olacağı için bu var olduğu sürece ben de var olacağım anlamına geliyor.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir bir durum var aslında. İşte bazı mesleklerin yerini yapay zeka alıyor ama hiçbir zaman benim <laughs> mesleğimi ya da senin mesleğini sanki devralamayacak gibi mi, yoksa alabilir gibi de mi düşünüyorsun? Çünkü filtrelere bakıyoruz mesela. Hiç makyajsız bir fotoğraf çekiyorum ve bir anda Ali Rıza <laughs> makyajıyla çıkabiliyorum aslında.
Ya o noktada bence hani bizim işimize çok müdahale edebileceklerini zannetmiyorum. Çünkü e, belki telefonda ya da ekranda bir şeyler olabilir ama lifestyle, günlük hayatta imkanı yok gibi geliyor bana. Tabii ki imkansız dediğimiz her şey bugün başımıza gelebiliyor, o ayrı bir mevzu ama hani bu noktaya çok girebileceklerini ya da tamamen bu işi bizden alabileceklerini çok zannetmiyorum. Çünkü burada bir de diyaloglar var. İnsanlarla karşılıklı diyaloglarımız var. Buradan çıkan bir enerji de var. Bilemiyorum yani şu anda benim için çok uzak bir şey geliyor bu.
Çok doğru. Peki şimdi dedin sen de sektör çok değişti. Ben şunu görüyorum. Moda dünyası hep ilerliyor, belli bir şekilde kendini yeniliyor ama kozmetik ve beauty, güzellik sektörü patladı. Yani özellikle dijital Medya ile beraber ve pandemi sırasında yüzde beş yüz belki bir artış oldu.
İnanılmaz. Öyle böyle değil.
Her markanın bir güzellik line'ı var, her artistin ürünü var gibi. Dolayısıyla yok yok yani çok büyük bir sektör haline geldi. Sen bu konuda yeni başlayacak insanlara ne tavsiye edersin?
Bu işe girecek arkadaşlarımız şu dönemde çok şanslılar.
Evet.
O kadar fazla doneye ulaşabiliyorlar ki. Bizim zamanımızda çok başkaydı.
Çok kısıtlıydı.
İlk başladığımız dönemlerde çünkü yani bugün portfolyonu bile yani dijital dünyadan herkese herkese yayabiliyorsun. Yani özellikle bir yere bir şey yollamana gerek yok.
Doğru.
İnsanlar senin haberin olmadan da her şeyine ulaşabiliyordu. Hatırlar mısın bilmiyorum da biz böyle <laughs> portfolyo bastırıp böyle kitapçık haline getirip kuryelerle yolla <laughs> ya da
Evet, bastırırdık. Aynen. Böyle kartonlara, <laughs> böyle kartonlara portfolyo bastırıp sonra C D halinde müşteriye.
C D, işte flash disk vesaire böyle yolluyorsun, getiriyorsun. Ben kendimden hatırlıyorum kaç tane ya. Böyle yirmi tane falan flash diskim vardı böyle aynı portfolyom. Hani birileri isterse yollayayım vesaire diye. İşte şimdi dünya bu noktada şu anda hem sen her şeye ulaşabiliyorsun hem de insanlar sana çok rahat ulaşabiliyor. Ve en güzel yanı şu biliyor musun? Tüm dünyadan sana ulaşabiliyorlar. Sadece yaşadığın ülkeden değil. O yüzden yeni başlayacak arkadaşlara en büyük tavsiyem çok araştırmacı olsunlar ve araştırmayla beraber girişken olmaktan da asla korkmasınlar. Çünkü çok fazla done var ellerinde. E, bu birazcık da cesaret işidir ve iyi bir make-up artist olmak istiyorlarsa birilerini örnek alabilirler, araştırabilirler ama gerçekten oturup sakin bir şekilde hayal dünyasını birazcık kurcalasınlar. Çünkü bizim işimizin en büyük detaylarından bir tanesi de hayal edebilmektir. Eğer çok iyi hayal etme özelliğin yoksa ya da hayallerini çok iyi kurabilme özelliğin yoksa o birazcık işine zor yansıyabilir ama tam aksine hayallerini çok iyi dışarıya vurabiliyorsan inanılmaz şeyler çıkartabiliyorsun ortaya.
Peki şimdi dedin ki aslında bir taraftan avantajlılar çünkü çok fazla done var. İşte TikTok'a girdikleri zaman, YouTube'a girdikleri zaman bir makyajın A'dan Z'ye nasıl yapıldığı bütün ürünler yazıyor.
Aynen.
Ama bence diğer taraftan da şu dezavantaj var, çok fazla alternatif var. Yani herkes sanki makyaj yapabilir gibi görünüyor. Bunu soracağım sana. Herkes makyaj <laughs> yapabilir mi? Herkes herkese makyaj yapabilir mi?
Ben sana şöyle söyleyeyim, iki ayırarak söyleyeyim. Herkes makyaj yapabilir. Şu anlamda söylüyorum. Hiçbir yeteneği olmayan bir kişi bile makyaj yapabilir. Kendine göre.
Kendine.
Kendine göre.
<laughs> Kendi kendine, Barbie'lere. <laughs>
Yani kendince yapabilir. Ama ben şunu diyorum, kadınlara yönelik söylüyorum. Yemek yapabiliyorsan, yani o meziyetin varsa makyaj da yapabilirsin. Bu kadar netim bu konuda. Ama nasıl bir makyaj yapabildiğinle alakalı bu. Neyi sevdiğinle alakalı bir şey bu. Herkes her şeyi yapamaz. Bu konuda çok netim ben. Şöyle diyeyim, sen bana gel şunudaki hani sinemada efektif bir makyaj yap de ya da Ali plastik makyaj yapar mısın de gibi makyaj da kendi içerisinde çok ciddi ayrılan bir grup ya. Ben de her şeyi yapamam. Ha, yapabilirim. Çok net söyleyeyim.
Ama yapmam.
Her şeyi yapabilirim.
Ama yapamam. Çünkü bir yere odaklanıyorum, bir noktadan hareket etmeye çalışıyorum. Çünkü bu sefer de kafa karışır. Her şeye odaklanmaya çalışırsan. Sevdiğim, daha çok mutlu olduğum neyse o noktaya odaklanıyorum ve onu yapmaya çalışıyorum. Demin de dedim ya, artık alternatif o kadar fazla var ki herkes her şeye ulaşabiliyor. Hani sen belki plastik makyajı çok seviyorsun ya da sen çok efektif makyajı çok seviyorsun ya da tiyatro makyajını çok seviyorsun. Tiyatroda çalışayım, o başka dünyaları yaratayım diyorsun. Her şeye ulaşabiliyorsun. Yani hayal ettiğini çok rahat bulup onun üzerinden de ilerleyebiliyorsun. Ama tam olarak sorunda şunu söyleyeceğim. Herkes makyaj yapabilir ama herkes makyaj yapamaz.
Peki sen nasıl başladın? Yani bu bir hobi miydi ve gerçekten işe dönüştü? Yoksa bambaşka bir şey hayal eder ya da düşünürken kendine burada bir açık bulup mu bu sektöre girdin?
Ben şöyle söyleyeyim, yani hiç öyle bir hayalim falan yoktu. Yani <laughs> make-up artist olacağım falan diye bir hayalim.
Hele ki yirmi beş yıl önce.
Hiç öyle bir şeyim yoktu. Benim, yani benim ablam da kozmetikçi. Uzun yıllardır kozmetik sektöründe, dermokozmetik vesaire. O bana vesile oldu. Bir markayla, yani makyaj değil bu arada, parfüm markasıyla beni bir araya getirdi.
Aa.
Ben ilk, ilk işime parfüm satarak başladım.
Aa, bak bilmiyordum.
Tabii tabii. Yani mağazalarda bildiğim parfüm satıyordum. Sonra bu kozmetik markasına dönüştü. Yani işte cilt bakımı, kremler, makyaj ürünleri vesaire derken orada çalışmaya başladım ve çok önemli bir markada çalışmaya başladım. Ve çok önemli bir departman store'da başladım buna. Çok böyle gözde bir noktada. Ben orada böyle o dünyayı çok sevdim. Yani insanlarla olan diyalog, ortam vesaire böyle bir inanılmaz hoşuma gidiyor. Çünkü küçük yaşta başladım. Askere bile gitmemiştim daha. Öyle düşün.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Sonrasında ben Beymen'de çalışıyordum ve Lancome'da çalışıyordum. Çok önemli bir noktada çalışıyordum. Ve bu markaların böyle hit olduğu bir dönemde, böyle herkesin böyle orada olduğu bir noktadaydım. O dönemde M A C Cosmetic Türkiye'ye geldi. Onlar da beni dışarıdan görmüşler. Daha doğrusu onu markayı Türkiye'ye getirenler beni dışarıdan görüyorlar. Diyorlar ki bizim bu adamla bir iletişime geçmemiz lazım. Ben de M A C'in globaldeki temsilcilerini bir araya getiriyorlar. İşte konuşuyoruz. Hani beni biraz tanımaya çalışıyorlar. Ben onlara minik bir makyaj servisi veriyorum. Bu arada bu servisi de ofiste birkaç tane makyaj malzemesi var. Ne fırça, ne sünger, ne hiçbir şey yok.
<laughs> Elle.
Tamamen diyalog, hani böyle mizansen, böyle hani birazcık benim hayal dünyamı anlamaya çalışmışlar galiba. Ben tabii onlara böyle minik bir servis veriyorum ama benim şeyim, mizacımda da o var. Biraz el yeteneğimin çok gerçekten kuvvetli olmasından dolayı konuşurken de bu ellerim, kollarım hep böyle bir ifade eder, anlatır.
<laughs> Evet.
Onların da en sevdiği olaymış meğersem.
Öyle mi?
Tabii yani böyle bir şey anlatırken düz anlatmak yerine hani yaşasın o an diye M A C Kozmetik'e Türkiye'de ilk imzayı atan make-up artist. Orada bir başladım Akmerkez'de. O hani M A C diye delirdikleri bir dönem vardı ya insanların.
Oo, çok çok evet.
O dönemde Akmerkez'de başladım bu işe. O kadar çok sevdim ki yani meğersem aslında ben haberim olmadan o dünyayı yaşıyormuşum.
Evet, harika bir şey.
Hayatta beni, ben bir şey yapmadım. Hayatta beni alıp o sevdiğim noktaya beni koydu. Ve orada onunla yaşamaya başladım. Çok hoşuma gitmeye başladı. Çok sevmeye başladım. Ama kafamı bir şey kurcalamaya başladı benim. Diyorum ki yani Bana işte böyle e, Amerika'dan işte M A C'in temsilci geldiğinde şey diyorlardı işte şu dergileri takip edin.
Hmm.
Ondan sonra şu make-up artistleri, şu fotoğrafçılar hani en güçlüleri. Hani oradan feyz alırsınız vesaire. Ben bakıyorum bu kampanya çekimlerine. Diyorum ki yani bu makyajlar normalde olmuyor. Bu nasıl oluyor falan filan diye böyle biraz araştırıyorum. İşte fotoğrafçıların backstage'lerine girmeye başladım. Bilmem ne yapmaya başladım. Fotoğrafta böyle bir o ışığın vermiş olduğu o kontur, o güzel temiz görüntü. Dedim ki ben bunu makyajda hiç bu dünyaya hani fotoğraf ışığı ya da bilmem ne olmadan lifestyle'da bir kadına bu cildi ben nasıl yapabilirim?
Hmm, çok güzel.
Ben kafayı yedim o noktada. Benim bunu yapmam lazım diyorum, tamam mı? Herhalde bir buçuk yıl falan sadece ve sadece ten makyajı çalıştım. Doğru fondöteni bulmak, işte kremle karıştırıyorum, işte toz pudra döküyorum üzerine, birazcık daha bilmem ne yapıyorum falan. E işte diyorum hani bu diyorum su bazlı ya, buna birazcık da diyorum böyle yağ bazlı karıştırayım, işte onu bilmem ne yapayım. İşte bunda biraz pembelik var, biraz beyaz döküyorum, karıştırıyorum renkleri, sonra o kontur falan. Mesela kontur dediğimiz zaman herkes bronzla yapar değil mi? O stiklerle, bronz pudralarla vesaire.
Evet.
Ben çok bambaşka bir renkle ve bambaşka bir ürünle kontur yapıyorum. Ben benim takıntım şey oldu. Böyle turuncu ya da renkli bir şey olmaması lazım.
Hmm.
Gölge ne renktir? Yani gölgenin adını koyabilir miyiz? Koyamayız değil mi?
Koyamayız. <chuckles> Delirdin mi?
Ben bunu bulacağım diye delirdim yani, <laughs> tamam mı? Benim gerçekten o gölgeyi bulmam lazım deyip böyle buldum. O noktadan çalıştım. Zaten hani o ten makyajı olayını oturtturduğum anda işte ben yavaş yavaş freelance çalışmaya başladım. Dergilerle çalış, aynı dergilerle çalışıyorum vesaire.
Eğitimler vermeye başladın.
O ten makyajından bir oturdu benim dünyam. İnsanların kafasında da ha bu adamın en güçlü olduğu ve en sevdiğim takıntılı olduğu nokta ten. Tenden ilerlemeye başlayınca bu dünyada kapılar bana açıldı.
Evet.
E ondan sonra böyle böyle bu noktalara kadar geldik. İşte insanları eğitiyorum. Çok iyi make-up artistler yetiştirdim. Her biri güzel noktalarda ondan sonra daha da yetiştirmeye de devam edeceğim işte. Birazdan konuşuruz onu da akademi noktasında.
Evet. Çünkü şimdi dediğimiz gibi bunun sonu yok ama sürekli trendler değişiyor. Yani belki moda kadar hızlı değil ama yirmi yıl önce kullandığın fondöteni artık kullanmıyorsun.
Hı hı.
Çok daha farklı şeyler çıktı. Bazen seni görüyorum çok fazla çekimlerde de bir araya geldiğimiz için. Bazen Ali kızın cildi hazır diyor. Hiç nasıl yani hiçbir şey sürmemişsin. E gerek yok. Ben ona cilt bakımını yaptım. İnce bir şey uyguladım. Şeffaf gibi bir kıza gerçekten e, bir modele artık ne sürmemiz gerekiyor şu anda?
Şey avantajımız da var. Şimdi şöyle dediğin gibi yani on beş yirmi yıl önceki fondöten ben biliyorum ülkede bir, bir skala geliyordu mesela. Şeftali bazlı işte böyle biraz peach olan ve birazcık pink olan renk tonu. Mesela bej çok az gelirdi.
Hmm.
Türk kadını bej sevmiyor. İşte biraz e, pembelik biraz ama Türk kadının bana göre yüzde sekseni bej renkli.
Evet, doğru. Pembe durmak istiyor. Doğru.
Yani çok yanlış bir tonlama vardı orada. Şimdi markalar bir getiriyor fondöteni, yok yok içinde. İnci bazlı var, işte ortası var, bilmem nesi var.
Serumu var.
Çünkü Artık kadının buna çok önem verdiğini anladılar ve o yüzden skala çok genişledi. Dediğin olayda bir de şöyle bir detay var bizim işimizde. Artık fotoğraf makinesi, kameralar, ışıklar ve yönetmen ve fotoğrafçı, bu insanların her birinin artık bakış açısı da çok başka. Onlarla beraber bizler de öğreniyoruz. Biz de onlardan öğreniyoruz.
Hı hı.
Artık böyle ciddi doku görmek istemiyorlar. Olabildiğince gerçeği görmek istiyorlar maksimum derecede. Bizim kapatma dediğimiz olay nedir? Tabii ki insanlara modeli ya da ünlüyü gösterirken o göz altındaki hafif bir yorgunluğu alalım, işte ne bileyim küçük böyle minik işte sivilcedir, yaradır, küçük şeyleri bloklayıp pırıl pırıl, ışıl ışıl bir cilt hazırlamak. Yani bizim asıl noktamız bu. O yüzden senin dediğin gibi bazen çok iyi nemlendiriyorum ve bir iki dokunuşla bambaşka bir şey çıkıyor.
Küçücük noktalar.
Çünkü artık ışık, kamera vesaire bunlar da artık bunu istiyor. Bu dokuyu istiyor.
Evet.
O yüzden biz de bunu hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet, eski kalın maske tipi makyajlar zaten kalmadı.
Ben zaten benim benim zaten yani çok en takık olduğum şey böyle bir bakıyorsun böyle Instagram'a, bütün böyle ünlüsü ya da normali ya da modeli fark etmiyor.
Sen zaten hiçbir zaman yapmazdın. <laughs>
Herkes böyle şey akraba gibi.
Ha, benziyor. <laughs> O biraz, evet.
Aynı ton, <laughs> aynı yapı, ondan sonra yani şimdi telefonlarımızın kameraları da öyle. Zaten senin bir şey yapman gerekiyor. Öyle bir programda öyle bir şey de çekiyorlar ki böyle zaten muh- muhteşem çıkıyor zaten yani.
Doğru. Herkes aynı gibi.
Makyaj yapmasam bile efsane güzel gözüküyor ama bu değil. Bizim noktamıza girdikleri anda yani moda ya da reklam, lifestyle'da da fark etmiyor. İşin boyutu çok değişiyor. Yapıyorum, yönetmen geliyor, fotoğrafçı geliyor. Gerçekten arkadaşlar öyle yani bakıyor benim gibi. O da makyaj ışığından bakıyor, böyle bakıyor, dibine kadar giriyor.
Çekip bir daha bakıyor.
Tabii tabii tek test alıyor, bakıyor.
Evet.
İşte parlaması var mı, işte bir yerde çok fondöten gözüküyor mu, malzeme gözüküyor mu, işte e, yüzde boyun farklı mı, işte kol farklı mı gibi o kadar çok detay var ki. Makyajı yaptık, bitirdik, geçene kadar bir süreç var. O süreçte herkesi de ikna etmem gerekiyor. Fotoğrafçıyı ikna etmem lazım, yönetmeni ikna etmem lazım, celebrity modeli onu ikna etmem lazım ki onların mutlu olması lazım, yüzlerinin gülmesi lazım.
Celebrity varsa
Stylisti ikna etmem lazım, dergiyi ikna etmem ya da markayı ikna etmem lazım. Çünkü herkesin baktığı zaman o fotoğrafa ya da videoya evet bu çok güzel olmuş demesi lazım ki ondan sonra biz zaten izleyiciye sunabilelim. Çünkü kolay bir süreç değil o.
hiç değil, hiç değil.
<laughs>
Bir de şimdi sen Türkiye'de çalışmadığın ünlü kalmadı, boyamadığın ünlü kalmadı, hatta gelin bile. <laughs> Hani çoğu senin gelinin. En zorlandığın yüzü bilmiyorum söyleyebilir misin ama hem zorlandığın hem de çok severek makyaj yaptığın birkaç isim merak ediyorum.
Benim zorlanmak gibi bir derdim yok.
Evet.
Ben çok netim.
İletişimin de çok iyi. Aslında bu bir biraz psikolojik de bir süreç.
İletişimde
Yani beraber kulise girdiğin zaman o kadını mutlu etmek, e, ha ha hi hi bir şekilde oradan çıkmasını sağlamak senin ve saç artistinin işi.
ya ben çok iyi biliyorum çalıştığım bazı ünlülerde, o da samimiyetimden dolayı.
Hı hı.
Yani yorgunsan, gerginsen, her neyse gel Çıkaracaksan benden çıkart.
Bana anlat.
<laughs> Kimseyi etkileme gibilerinden. Çünkü bizim birazcık görevimiz de o. Çünkü birebirdeyiz. Yani yüz yüzeyiz. Yani o kadar yakınız ki birbirimize.
Evet, evet. Pandemide bile yani.
Ya, ya aynen öyle. Yani o kadar yakınız. O birazcık doğru iletişim, biraz sevgi, güven, saygı bunlarla alakalı. Sadece makyaj yapmakla alakalı bir şey değil. Bunların hepsiyle bağlantılı. O yüzden soruna cevabım şu. Yani benim zorlanabileceğim ya da yapamayacağım bir ciddi bir şey yok.
Hı hı.
Hepsiyle çalışabilirim. Hiç problem yok.
Peki mesela yaşlı bir ciltle çalıştın mı hiç?
Evet.
Onda zorlanmıyor musun?
Yok, zorlanmıyorum.
<laughs> O zaman hiçbir şeyle zorlanmıyorum, hiç kimseyle zorlanmıyorum diyorsun.
Yok, zor, öyle bir derdim yok.
Ama mesela bu ipek kirpiklere, dövme kaşlara falan gıcık olmuyor musun? <laughs>
Neden mesela?
Neden?
Neden? Yani kirpiğin kısa olsun abi. Olsun yani. Ya da kaşın incedir, azdır. Öyle olsun. Yani bunun çözmenin yolları var. Neden o dövmeyi yaptırırsın? Kırmızı ya da gri olur böyle. <laughs> Spark gibi.
<laughs> Mesela o seni zorluyor ama değil mi?
Tuhaf bir görüntü var böyle. Ya öyle böyle değil.
Evet.
Yani hiç, hiçbir şekilde ifade veremiyorum. Yapmak istediğim hiçbir şey yapamıyorum. Yani güzel bir makyaj yapıyorum ama orada bir kaş var. Ya da böyle ipek kirpik dedikleri yani korkunç bir şey yani. Bak korkunç bir şey. Hepsi aynı boy. Ondan sözüme. Böyle biri sağa bakıyor, biri tepe. Tuhaf bir <laughs> görüntü var ortada. Hadi diyorsun bir şekilde idare edeyim, bir tarayayım, maska. Sürme, sürme, sakın sürme.
Elleme elleme. <laughs>
Niye? Dökülür sonra onun bir ay kalması lazım.
İşte bütün make-up artistler buna çok gıcık oluyor arkadaşlar kesinlikle.
Bir de şey, dudak kontürü vardır bak. Yani ne gereği var diyorsun.
Ne yapsan olmuyor.
Bırak hafif yamuk olsun. Bırak izi olmasın birazcık. Ben onu, onu çözersin, sen de çözersin. Yani ya aç YouTube'u, öğretiyorlar zaten onu yapmayı yani. Niye öyle bir şey yapar? Niye kendine bu kadar zarar verirsin? Yani renk atıyorsun yüzüne ve hani sana uyumlu, sana uygun olmayan bir renk atıyorsun ve geri de döndüremiyorsun bunu. Mesela şey çok fenadır. Şu göz dibine kalem çekmemek için, kalem akıyormuş çünkü.
Hı hı.
Tatu yaptırıyor böyle.
Ay biliyorum, çok fena. Of.
Ve gri mavi böyle çirkin de bir renk oluyor. Ondan sonra atıyorum makyaj yapıyorsun, bir renk süreceksin, rengi değiştiriyor.
Tabii, geri dönüş de yok.
Rengi tutturamıyorsun. Ha, kendi kullandığın rengi de tutturamıyorsun. <laughs> Rengi oynatıyor çünkü. Tamam, mecburen o renk neyse onun tonlamasında bir şeyle gitmek zorunda kalıyorsun ama kel alaka bir şey çıkıyor. Ama ben genelde şey yapıyorum. Direkt cover yapıyorum. Kapatıyorum orayı.
Kapatıyorsun.
Blokluyorum olduğu gibi. Üzerine istediğimi yapıyorum. Ha diyorum yani kendime niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Yani gereksiz bir şey yani. Çok gereksiz.
Biz e, çok yakın zamanda Vogue'un kapağına Serenay Sarıkaya'yı çektik. Çok güzel bir makyaj yaptın.
Öf, ne gündü be.
Ee, inanılmaz sıcak bir gündü. Ali'nin son bir dokunuşu oldu gözlere. Ben onu aşırı yakın kullanmak istedim. Çünkü bence müthiş yakıştı.
Kapak olan değil mi?
Evet, yani göz rengi üç.
Lütfen onu kaç dakikada yaptığımı da söyle.
Üç. Yani çok sıcak bir gündü. Artık hepimiz çok yorulmuştuk. Bitmesi gerekiyordu çekimin ve dedik ki böyle çok yakın bir görüntü alacağız. Ali'ye biraz gözde e, girmen gerekiyor ama üç dakikan var.
Ama fotoğrafçının da böyle bir anda böyle şey diye gelmesi, böyle hani dark bir lacivert olabilir mi falan.
Evet.
Fotoğrafçıya bakıyor. Lacivert falan diyor böyle.
Lacivert mi derken?
İddialı bir renk istedi çünkü bir anda.
Dağlı ve çok kötü de olabilir. Yani bana sorsan ben o riski almam.
Ya çünkü beş dakika falan vaktim var böyle. Yani ama ablanın aurası yani tavrı.
Bambaşka.
Yani üç dakikada beş dakikada falan yaptım zaten o makyajı ve o kadar hızlı hareket ettik ki ve inanılmaz bir şey çıktı yani.
Bir de işte o kendine güvenin varsa, kötü bir şey çıkmayacağına inanıyorsan gerçekten kötü bir şey çıkmıyor ve o zaten Serenay'da var.
Yani dediğim gibi yani yap, yapamam diye bir şey yok. Yaparım. Güzel olan şey bu. Mesela sen de işte fotoğrafçı böyle bir şey yapalım. Modelde şey diyor. Hadi yapalım.
Evet, hadi yapalım.
O enerjiyi verdiği anda senin zaten iyi bir make-up artistsen ve profesyonelsen zaten ne yapabileceğini dedim ya, hayal kurmayı yeni başlayacak arkadaşlar hayal kurmayı önce öğrensinler veyahut da varsa işlerinde onu canlandırsınlar. Bana bunu söyledikleri anla makyajını bitirdiğim an beş dakika falan.
Evet.
Bir anda gözümde canlandı, bir anda oturtturdum, yaptım ve bitti.
<laughs> Rengi karıştırdın ve yaptın.
A, a, aynen öyle bir anda. İşte o hayal edebilmek çünkü takacağı şeyi biliyordum.
Evet.
Rengi. E zaten Serenay'ın o aurası zaten böyle bir... Ya o zaten biliyorsun ilk karede daha böyle oraya çıktığında herkesin ona bir bakışını gördüm böyle.
Evet. <laughs>
Allah Allah kim geldi <laughs> böyle diye böyle.
Bitti. E, tamam, bitti diye.
Abla bir yürüyor böyle.
<laughs> Peki sana bu hayali kurduran üç isim.
<laughs> Başka bir şey.
Biri Serenay.
Hayalini kurmaktan hoşlandığım üç isim diye söyleyeyim.
Evet, yani güzel makyaj yapma hayalini uygulayabildiğin ve seve seve o sete gittiğin.
<clears throat> Bir isim söyleyemem ama yani birçok isim var ama yani top ismimi söylersem üç tane top ismim var tabii ki. Hande, Serenay ve Pınar. Birkaç tane daha var ama şimdi senin program gereği üç tane diyoruz.
Üç dedim. <laughs>
Yani benim buna bir, bir üç dört tane daha ekleyebilirim ama bu üç isim çok başkalar böyle.
Hande Erçel, Serenay Sarıkaya, Pınar Deniz.
Çok ayrışıyorlar böyle yüzleri, enerjileri, auraları, tavırları falan inanılmaz farklı ve üçünde de farklı farklı makyajlar yapabilirsin. Üçünde de çok başka kadınlar yaratabilir.
O oyun alanı çok değil mi?
Öyle böyle değil. Yani senin çok basic yaptığın bir şeyi onun tavrıyla bambaşka bir noktaya çıkartabiliyorsun. İşte bu çok iyi match olmakla alakalı bir şey.
Evet. Bir de bence poz vermeyi mesela çok seviyor bu üç isimde. Kameralar önünde olmayı çok seviyor.
Çok güzel bakıyorlar.
Bazısı sevmiyor. Oyuncu bile olsa fotoğraf çekimini sevmiyor. O zaman ya da işte reklam çekiminde sıkılıyor. Makyaj yapılırken sıkılıyor. O zaman o aynı enerji çıkmıyor maalesef.
Çıkmaz. Ama yani bu üç isim de şöyle bir şey var yani Allah vergisi.
Evet, çok güzel.
Ya ben çok net söylüyorum. Yani kimse Gerçek yani yaradan yaratmış zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani bize de çok bir şey bırakmamış açıkçası bir şey yapalım diye ama yani gerçekten çok başka enerjileri var. Öyle böyle değil. Yani şimdi ben birebir de uzun yıllardır çalıştığım için ve hani sohbet ediyoruz. Ne bileyim orada makyaj yaparken biz böyle makyaj yapmıyoruz. Yani orada müthiş bir goy goy da var ortada. <laughs> Müthiş eğleniyoruz orada. Ama onların da kendi işlerine inanılmaz bir saygıları var. İnanılmaz disiplinliler. Öyle böyle bir disiplin değil. Yani gerçekten çok disiplinliler ve disiplinli olduklarını sana zaten en baştan hissettiriyorlar ve sen de ona göre davranıyorsun. İşte o noktada böyle birbirini anladığın için inanılmaz bir şeyler çıkabiliyor. Çünkü üç isim de gerçekten çok başkalar. Ben çok başka bakıyorlar, çok başka bir enerjileri var. Hayran olmamak, sevmemek, etkilenmemek imkansız gibi bir şey yani.
Ali'cim valla çok güzel anlatıyorsun. Bu tecrübelerini daha çok kitlelere <laughs> duyurman gerektiğini düşünüyorum. Bu noktada sana son soru olarak şunu soracağım. Gelecek hedeflerinde bir, böyle eğitimler, videolar var mı? İkincisi, bir sürü make-up artist yurt dışında özellikle ürün çıkarıyor. İşte makyaj malzemeleri, hatta cilt ürünleri. Türkiye'de bu çok mu zor? Böyle bir hedefin var mı? Yoksa gerçekten en iyisini yapmak zor olduğu için hiç bulaşmayayım mı diyorsun?
Benim şöyle son sorumdan başlayayım. Benim yıllar önce bununla ilgili bir araştırmam ve fikir olarak bir <laughs> girişimim oldu tabii ki.
Evet.
Ondan sonra o dönem aslında yapılabilirdi de. Ama açık konuş çok maliyet.
Çok maliyetli mi?
Ay tabii ne yapmak istedikle alakalı ama şimdi ben mesela mükemmelliyetçi bir adam olduğum için ben çok net böyle bir şeyi ortaya koyduğum anda benim global büyük markalardan yani bir milim aşağı kalma ihtimalim yok. Mümkünse geçmektir zaten. Tek sorun oradakileri dünya takip ediyor, evet. Dünya biliyor ve birbiriyle çok entegreler, bağlantılar. Bizimle kimse bağlantılı değil.
Coğrafya kaderdir mi?
Benim oraya gitmem, benim oraya gidip orada bir şeyleri tekrardan başarıp tekrar hareket etmem lazım.
Yine dönüyoruz. Evet.
Ama şöyle bir şey var. Bu olmaz anlamına gelmiyor. Kendi ülkemizde güzel şeyler başarıp bir marka yaratıp ya da onunla entegre başka şeyler de olabilir. Kendi coğrafyamız ve etrafımızdaki coğrafyalarla entegre olduğumuz zaman aslında bir global kadar güçlü bir şeyler yapılabilir. Yeter ki ne yapmak istediğinle alakalı bir şey bu ve iyi bir şeyler yapabilmek. Olmadı mı bizim yerel markalarımız var ya da bizler gibi make-up artist olan ya da dijitalde güçlü isimler kendi adlarına markalar çıkarttı vesaireler yapıldı etti vesaire. Ama yani büyüyemedi yani ortada her şey. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Ciddi bir pazar oluşturulabilir ve güçlü bir marka yaratılabilir ve globalin de ilgisini çekebiliriz bu noktada. Ha evet, bir Ali Rıza ya da bir bilmem kim varmış bu ülkede.
Bak etraftaki diğer ülkelerde de etkileşimi kuvvetli, güzel şeyler yapabiliyor. Hadi gel bizi bunu globalde destekleyelim de denilebilir. Olmayacak diye bir şey yok. Evet, burada şu anda çok zor ama başarılamayacak bir şey değil asla. O yüzden bence olabilir.
Peki bu tecrübelerini kimle desteklemek istiyor musun? Öyle bir fikrin var mı?
Ya eğitimle desteklemek tabii ki çok istiyorum. Zaten benim yetiştirdiğim çok güzel isimler var.
Çok, evet.
İşte şu anda Londra'da çalışan bir tane var. İşte Türkiye'de zaten iyi isimler var. Bu güzel.
MAC'te neredeyse herkese eğitim verdin yıllarca.
Yani nereden baksan birçok kişiye belli noktalarda feyz olduk, belli noktalarda hoca olduk. Yani bir şekilde ya benim yaptığım işlerden etkilenip feyz alıp yoluna devam edenler oldu ya da birebir de eğitim alanlar oldu. Ama benim güzel bir zaten bu işle ilgili bir girişimim, yatırımım var. Benim zaten bir Ali Rıza Özdemir Make-up Akademi olarak bir akademim var. Ama sektör çok yoğun. <laughs>
<laughs> Evet, sektör çok yoğun.
Sektörde çok ciddi bir yoğunluk olduğu için ben oraya çok adapte olamadım. Baktığın zaman çok güçlü bir markam var ve bir akademim var. Her şey hala hazır. Her şey hazır. Ee, sadece yoğunlaşamadım. Tabii ki ufak tefek eğitimler, yani tek tük olabildiğince eğitim vermeye çalıştım. Ama şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi beş itibariyle çok ciddi ağırlık vereceğim oraya.
Hı hı.
Çünkü bu işi öğrenmek isteyenler ciddi bu noktada, yani reklam, moda vesaire bu noktada ciddi birikimi olan, yani backstage birikimi olan insanlardan eğitim almayı çok istiyorlar.
Kesinlikle. Bir de dokunmadan öğrenilecek bir şey de değil.
Bir de benim eğitim sistemim çok güzel bir şey. Usta çırak.
Hı hı.
Öyle şey değil yani, böyle grup toplayayım da işte ben makyaj yapayım.
Ha, evet.
Buraya kontur sürdüm, buraya rimel sürdüm. İşte ne bileyim damarın mavi ise şu rengi <laughs> kullanamazsın ya da bilmem ne olmaz falan filan. İşte mavi göze mavi var, öyle değil. Birebir de usta çırak ilişkisi. Benden eğitim almaya gelen kişi şöyle eğitim alıyor. Yani orada ben makyajı öğretirken, makyajı yaparken sanki gerçekten dergi çekiyormuşuz gibi, gerçekten reklam çekiyormuş gibi o backstage'i yaşaya yaşaya, yaşata yaşata onu anlatıyorum. Ve temelde en öğrenmesi gereken kritik noktaları onlara öğretiyorum ki benim olmazsa olmazım ten makyajıdır. Her şeye önce tenden başlarım. Oradan yürüyerek zaten akademide iki bin yirmi beş itibariyle çok ciddi bir eğitim vermeye başlayacağım.
Kapanırken Ali Rıza'nın çok güzel bir ailesi var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nazar değmesin. Şimdi burada e, aklıma iki şey geliyor. Birincisi eşinin, dünya güzeli eşinin e, gelin makyajını kim yaptı?
Ben, ben böyle bir delilik yok.
<laughs> Tamam, <laughs> süper.
Sabah yedide uyandırdı beni.
<laughs> E tabii ki.
Hayatım dedim, yani normalde gelin makyajı bir saat on ikide yapıyoruz. on iki bir gibi başlıyoruz.
Evet. <laughs>
Hani akşama kadar e, toparlanıyor falan filan. Sabah yedide niye kalktım? Olsun, çok heyecanlıyım dedi.
Ay canım.
Sabah yedide yapman lazım diye. Sabah yedide benim tek gözüm açılmamış. <laughs> Ben ona gelin makyajı yapmaya çalışıyorum.
Ara sıra yapıyor musun?
Ara sıra yapıyorum ama ben şöyle bir şey, onun da işi gereği makyaj yapması gerektiği için, yani makyajlı olması gerektiği için talep çok fazla gelmeye başlayınca ben bunun altından kalkamam deyip ben ona öğrettim.
Öğrettin. Tamam, çok iyi. <laughs>
Yani iki üç tane böyle çok güzel böyle kritik hareketlerle bir şeyler öğrettim. Daha da öğreteceğim çünkü o da böyle şu andaki trende göre hareket ediyor. Ama kendince çok güzel makyaj yapıyor. Temiz, zaten çok temiz, fresh makyaj seviyor.
Evet, evet, evet.
Ben öğretip oradan böyle bir <laughs> uzaklaştım.
Kaçtın.
Eve iş getirmiyorum <laughs> diye.
Peki. <laughs> Çok iyi. Peki bir oğlun ve bir kızın var. Şimdi tamam, oğlan büyüdü ama kızı ne yapacağız? Çünkü kızların Sephora'ya girme yaşı dokuz mu sekiz mi? <laughs> Sen ne yapacaksın?
Allah'tan yani böyle ciddi stoklu bir babası var.
<laughs> Evet.
Ciddi stokları olan bir babası ama yani ben bunun önüne geçemem.
Tabii.
Ama kızımın bir avantajı var. Bilinçsizce bir şey yapmaz. Çok bilinçli olacak. Çok bilinçli olduğu için de açıkçası çok böyle delirmeden çok, çok kritik doğru noktalara dokunmasını istiyorum. Ben şey değilim hani makyaj yapması tabii o kadar küçük yaşta değil tabii ki de ama belli bir yaştan sonra makyaj yapsın. Yani bir kadının oyuncağı ya makyaj. Onu mutlu eden, onun böyle ruh halini, mutluluğunu, hissiyatını yansıtan bir şey. Makyaj bir kadın için çok güzel bir olay ya. Nasıl çocukların oyuncağı varsa kadınların da makyaj malzemeleri var. Bu kadar basit.
Harika, ağzına sağlık. Çok keyifliydi, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki geldik, değil mi?
İyi ki geldin.
<laughs>
<laughs> Setlerde artık tekrar devamını aramızda konuşmak üzere.
Aynen setlerde bir yirmi yirmi beş yıl daha konuş.
Evet, inşallah. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok çok sağ ol.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Maximize Black sponsorluğunda Ceylan Atınç'la Bunu Bi Konuşalım'ın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Maximize Black'le ayrıcalıkların keyfini çıkarın.